Dünyadaki en ucuz metro Türkiye'de.
Hayata geçirmek istediğiniz, örnek aldığınız bir proje var mı Türkiye için?
Otonom sürüş sistemi içeren bir e, metrobüs hattında bir araç denemesi yaptık. İstanbul'da ilk sürücüsüz hat M beş hattı. Üsküdar e, şu anda Samandıra'ya kadar uzadı. Yakında Sultanbeyli'ye ulaşacak o hattımız. En önemli projelerimizden biri tabii Hızray projesi.
Hı hı.
İstanbul'un bir ucundan bir ucuna bir saatin altında ulaşım sağlayacak olan bir proje.
Kariyer dört nokta sıfır programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Grubu ve Metro İstanbul Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Özgür Soy olacak. Ulaşımda yapay zekanın kullanım alanlarını konuşacağız. Özgür Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederim. Tabii Kariyer dört nokta sıfır programında farklı meslek dallarının yapay zeka ile buluşumunu, nasıl entegre olduklarını konuşuyoruz. Tabii bugün de ulaşımı konuşacağız. Ulaşım yapay zeka ile nasıl entegre oluyor?
Hı hı.
E, ne gibi çalışmalar, hedefler var? Ama öncesinde sizi daha yakından tanıyalım istiyorum. Dilerseniz bu soruyla başlayalım. Neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Ben aslında makine mühendisiyim. Daha sonra işletme master yaptım. Yıllar önce INSEAD'da, yurt dışında. En sonunda da ulaşım alanında doktoramı tamamladım. Ama çok uzun yıllardır, yani yaklaşık otuz yıldır ulaşımın bir alt dalı sayılabilecek olan daha çok lojistikle ilgilendim aslında. Lojistik, taşımacılık, depolama faaliyetlerini içeren alandaydım. Ama son işte beş yılı geçti artık. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeyim. Metro İstanbul A Ş'nin genel müdürlüğünü yaptım beş yıl boyunca. Şimdi oranın yönetim kurulu başkanıyım. Aynı zamanda İ B B bünyesindeki bütün ulaşım iştiraklerinin bağlı olduğu grup başkanlığı görevini yürütüyorum.
Hı hı. Tabii bugün biz, e, ulaşımın yapay zeka boyutunu konuşacağız.
Evet.
Dilerseniz ilk olarak şu soruyla başlayalım. E, hangi alanlarda daha çok kullanıyorsunuz yapay zekayı? E, kullanım sıklığınız nedir? Tabii şu an ve, e, ilerleyen dönemlerde de, e, neler hedefliyorsunuz?
Hı hı.
Hangi alanlarda kullanılıyor? Başlayalım.
Ben Dünya Toplu Ulaşım Birliği'nin başkan yardımcılığı görevini de yürütüyorum. Yani bütün toplantılarda en çok konuşulan konulardan bir tanesi yapay zeka, ulaşımda yapay zeka.
Hı hı.
Farklı kategoriler, farklı katmanlar var. Öyle bakmak lazım. Bir tanesi aslında bu akışın yönetimi, yani İngilizce flow management diye tabir edilebilecek olan, yani her gün milyonlarca insanın bir akışı var.
Hı hı.
İstanbul'da yaklaşık yirmi milyon gibi bir tahmin var mesela. yirmi milyon hareket var İstanbul'da. Bunun içinde arabasıyla hareket edenler de dahil, işte toplu ulaşım kullananlar da dahil.
Hı hı.
O, onun yönetimiyle ilgili yapay zeka kullanımı var. İkincisi sürücüsüz araçlar yapay zekanın bir farklı kategorisi. Gittikçe yaygınlaşıyor. Otonom araçlar, işte otonom, otonom otomobiller konuşuluyor tabii ki işte bazı markalarda özellikle.
Hı hı.
Ama demir yollarında da çok fazla var. Yani sürücüsüz metro İstanbul'umuzda da var. Toplu ulaşımda işte farklı kategorilerden işte bir akışın yönetimi, ikincisi sürücüsüz araçlar. İstanbul'da ilk sürücüsüz hat M beş hattı. Üsküdar şu anda Samandıra'ya kadar uzadı. Yakında Sultanbeyli'ye ulaşacak o hattımız. Daha sonrasında M yedi bizim dönemimizde açılan M yedi hattı. Mecidiyeköy Mahmut Bey hattı. Şu anda o da aşağıya doğru uzadı. Hatların isimlerini söylemek İstanbul'da zor çünkü sürekli hatlarda uzamalar olduğu için.
Hı hı. Hı hı.
E, artı M sekiz hattı, işte Dudullu Bostancı dediğimiz hattımız. Bunların hepsi sürücüsüz hatlar. Ben geçen hafta Riyad'daydım. Riyad'da da işte Kasım ayında e, sürücüsüz metro hatları açıldı. E, dünyada böyle bir trend var. E, üçüncü kategori aslında denetim, izleme diyebileceğimiz kategori.
Hı hı.
E, yani işte bütün ulaşımın e, bulunduğu yerlerdeki hem e, yolcuların güvenliğini sağlayan sistemler hem de sistemlerin doğru aktığını, teknik olarak iyi durumda olduğunu izleme sistemleri yapay zekanın kullanıldığı alan. E, dördüncüsü de bakım onarımla ilgili konularda. Bunların hepsinde yapay zeka farklı oranlarda kullanılıyor.
Hı hı.
Bunları daha derinlemesine tabii konuşabiliriz.
Evet, tabii aslında çok farklı alanlarda kullanmak istiyorsunuz siz de. Tabii biz bu programımızda çok farklı meslek dallarından kişilerle röportajlar gerçekleştirdik.
Evet.
Çoğu kesim tabii yapay zekayı kullanmak istiyor, faydalanmak istiyor. Bazı tarafta biraz uzak durup riskli bakıyor. Acaba yapay zekayı kullanmak ne kadar doğru diye. Ama ulaşımda aslında kullanılması çok büyük bir önem arz ediyor. Sizin görüşünüz nedir?
Tabii, tabii, tabii. Bu tartışma sağlıklı bir tartışma, olması gereken bir tartışma. Ben benim çocukluğum Isaac Asimov kitapları okuyarak geçti. Robotik hikayeleri vardır onun.
Hı hı.
Ve robotiğin üç kuralı vardır. Robotiğin kuralları baştan konmuştur ve hiçbir yapay zekanın programlaması bu üç kuralı ihlal edemez.
Hı hı.
Yani ona göre yapılmıştır çok böyle net olarak. Gerçek hayatta bunların olması gerekiyor. Belli kurallar hem etik anlamda hem de yani <laughs> yaşamın korunması anlamında bütün bunların belli kurallara bağlı olması gerekiyor. Bu önemli bir tartışma.
İstanbul'da tabii demin saydığımız kategorilerin hepsinde ulaşımda kullanılıyor az, az veya çok miktarda. Bu konuda çalışmalar devam ediyor. Bir kere ilk madde şuydu, hani o akışın yönetimiydi. yirmi milyon tane hareket var. Bu hareketi izleyerek gün içerisinde trafik akışı ile ilgili işte neler var? Trafik lambaları, o, o sinyalizasyon sistemi, trafik sinyalizasyonu.
Hı hı.
Diğer tarafta toplu ulaşım, toplu ulaşımın unsurları gün içerisinde buradaki hareketlere göre, şehrin o günkü dinamiğine göre bunların kendini adapte etmesi ve böylece e, ulaşımın daha kolaylaşması, konforunun güvenli artması istenir. Bu alanlardan bir tanesi ve bunda bir miktar kullanılıyor. Bunun ilk adımı da aslında işte büyük veri yönetimi, Big Data Management denen o kısım. E, Onunla ilgili yapılan ciddi bir altyapı yatırımı oldu bizim dönemimizde. E, ulaşımla ilgili bütün veriler toplanarak bunların üzerinde yapay zeka sistemleri kurulması ile ilgili bir çalışma var.
Hı hı.
E, bunu devam ettiriyoruz. E, sürücüsüzle metro ile ilgili çalışmalar zaten var. Onu anlattım demin hangi hatlarımız olduğunu.
Hı hı.
Bunun yanında e, yine otonom sürüş sistemi içeren bir e, metrobüs hattında bir araç deneyimi, denemesi yaptık. Belki hatırlarsınız, bu geçen seneydi.
Hı hı.
E, Çin'de üretilen bir araçta çok otonom e, kullanım özelliğine sahip, e, metrobüsten daha uzun, kırk ila elli metre uzunluğunda dört yüz ila beş yüz yolcu taşıyabilen lastik tekerli tren olarak adlandırılabilir. A R T diye geçiyor aracın ismi.
Hı hı.
Yere çizdiğiniz bir çizgiyi takip ediyor kameralarla. Yani sanal ray diye, diyebiliriz. Yani sanki ray varmış gibi o çizgiyi takip ediyor.
Çok iyi.
Sürücünün hatalarını vesaire engelliyor. O da mesela bir tür yapay zeka, yani otonom sürüş sistemi diyebileceğimiz.
Hı hı. Peki burada tehlikeleri de göz önünde bulunduruyorsunuz haliyle.
Hı hı.
O tehlike boyutuyla nasıl başa çıkıyorsunuz?
E, yapay zekadan kaynaklı tehlike anlamında mı?
Tabii.
Hı. E, ya bunların tabii aslında e, tam tersine güvenliği artırması beklenen bir şey. E, demin bahsettiğim bu e, sanal ray sisteminde sürücü hala oturuyor koltukta ama e, şimdi metrobüs gibi hatlarda şunu göz ardı etmemek lazım. Yani o kadar günde o kadar çok hareket oluyor ki binlerce hareket oluyor. O yüzden e, mühendislikte hata oranlarıyla konuşulur işte veya işte Six Sigma denen şey vardır. Hani hatanın milyonda bir olmasından bahsederiz. E, milyonda bir hata bile e, o kadar çok tekrar var ki gün içinde çok kolay o hataya ulaşırsınız. O yüzden e, otonom sürüş sistemleri burada o hatayı engelleyici şekilde, yani sürücü duruyor, E, fakat e, araç da o çizgiyi takip ediyor. Bu güvenliği artıran bir şey. Yani sürücünün işte hasta kalp krizi geçirebilir, Allah korusun, e, bir sorun yaşayabilir e, veya dikkati dağılabilir, uykusuz olabilir.
Hı hı.
Bu gibi şeyleri önleyecek şekilde yapay zekayı böyle kullanmayı ben e, destekliyorum.
Hı hı.
E, sürücüsüz metrolarda da biz ne yapıyoruz? Aracın içinde yine bir e, kişi bulunuyor. Yani bu kişi daha çok e, buna mesela şey diyorlardı. Suudi Arabistan'da e, ambassador kelimesi kullanıyorlardı, elçi diyorlardı. Biz acil müdahale personeli diyoruz. Acil durum olursa müdahale etsin diye. E, yine böyle yolcuların konforu için onları karşılayacak, onlara yardımcı olacak e, kişiler zaten e, çalıştırıyoruz istasyonlarda veya şeyde.
Hı hı.
Bu ama önemli bir konu, yani dikkat edilmesi lazım. E, yapay zeka deyip de e, bunu hani kontrolleri bir an bir hemen e, elden bırakmak yanlış olur.
Hı hı.
E, biz oralarda çok dikkatliyiz tabii ki.
Evet.
Yani bunların mutlaka güvenlik seviyesini artırıcı olması gerekiyor. Artırıcı olmayacaksa biz o sistemi devreye almayız.
Hı hı. Ee, bir de e, dünyadaki mevcut örneklere bakalım istiyorum. Aynı zamanda sizin Singapur Liman Yönetimi deneyiminiz de var.
Hı hı.
Neler söylemek istersiniz?
E, ya Singapur tabii çok e, dünyanın en gelişmiş ülkesi belki de. Yani çok küçük bir ada, şehir ada e, ülkesi. E, ama toplu ulaşımda da yani o kadar küçük bir olmasına rağmen toplu ulaşımda da aslında dünyada çok örnek gösterilen e, bir yer.
Hı hı.
Çok e, düzenli olmasıyla, mühendislik seviyesinin yüksek olmasıyla ilgili. Aynı zamanda ama kullanıcıların alışkanlıklarıyla da ilgili. Kullanıcılar e, kurallara uymaya çok daha meyilli veya vandalizmin çok düşük seviyede olduğu e, yerler. E, oradaki e, yani orada e, yapay zeka kullanımı ile ilgili tabii liman yönetiminde de vardı. E, konteynerlerin hızlı şekilde yüklenmesi, boşaltılması için e, kullanılan sistemler vardı.
Hı hı.
Dinamik olarak atayan konteyneri. Aynı şekilde e, onlar da e, kullanıyorlar. Sürücüsüz araçlar e, artı e, işte akışı kontrol eden sistemler kullanıyorlar. E, şeyde de e, top, toplu ulaşımda da.
Hı hı.
E, şu anda tabii toplu ulaşımda metro dediğiniz zaman akla Avrupa gelir daha çok, oradan çıkmış.
Evet.
E, dünyanın en eski metrosu e, Londra'da, bizim tünelimizden daha eski olan.
Hı hı.
E, ondan sonra da Paris, Paris ve Londra iki tane bunun anılan şehirdir. Ondan sonra işte New York ve Moskova gelir. Ama bu saydığım dört yer aslında e, artık çok eski sistemlere sahipler. O yüzden böyle bizim kendimize örnek aldığımız, yarıştığımız yerler daha çok Orta Doğu ve Uzak Doğu'da. Yani daha yeni, daha modern sistemler ve hatanın da çok daha az olduğu yerler oralar.
E, kendimizi oralarla kıyaslıyoruz, oralarla yarışıyoruz.
Hı hı.
Singapur'da bunlardan biri.
Peki, e, hayata geçirmek istediğiniz, örnek aldığınız bir proje var mı Türkiye için, Türkiye'de gerçekleştirmek adına?
E, yurt dışında görüp de yaptığımız.
Hı hı.
Yani bir proje olarak söylemeyeyim de e, çok önemli bir şey bu. Yani e, biz bu işte U I T P üyeliği ve oradaki yönetim görev, görevlerini alırken, bunlara talip olurken e, bu sistemlerde benchmark dediğimiz, yani örnek almak, dışarıda yapılan şeyleri izlemek, takip etmek ve onların iyi uygulamalarını Türkiye'ye getirmek çok önemli.
Hı hı.
Aynı şeyi bize de çok yapılıyor. Yani mesela İngiltere'den yapıldı iki sene önce e, istasyonların yönetimindeki ne kadar düzgün çalıştığı ile ilgili e, bize geldiler.
Hı hı.
Biz de onlara e, dijital denetim sistemimizi anlattık. E, direkt olarak yapayzeka diyemeyiz ama çok yüksek teknoloji. E, normalde e, bir istasyonda işte temizlik vardır, güvenlik vardır ve istasyondaki bütün her şeyin e, çalışır durumda olması önemlidir. Bunları denetleyerek ancak sağlarsınız. Biz de öyle bir sistem kurduk ki e, denetimden sorumlu kişiler e, bir noktaya geldiklerinde, yani belli noktalar var, oralarda bir e, elektronik etiketler var. Onun başına gelip kendi telefonunu oraya okuttuğunda, dokundurduğunda bir ekran açılıyor. O ekranda bir checklist çıkıyor. O alandaki kontrol etmesi gereken her şeyi oradan otomatik olarak kontrol ediyor ve bunlar raporlanıyor. Bu sistem sayesinde çok ileri seviyede bizim bir yönetimimiz var ve istasyonlarımızın genel olarak temizlik, düzen durumu çok iyidir. Bunlar bizden örnek aldıkları şeyler. Aynı şekilde biz de dışarıdan farklı şeylere örnek alıyoruz. Bu bunu her zaman da yapmaya devam edeceğiz. Bence çok önemli. Covid zamanı çok önemliydi. Mesela yani dünyanın hiç yaşamadığı bir şey bir anda. Yani toplu ulaşım, metronun işte yüz yıldır devam eden kuralları var. Bir anda karşınıza öyle bir durum çıkıyor ki hiç hazırlıklı değilsiniz. Burada çok yardımlaştık. Birbirimizden çok yardım aldık. O dönemde valilik işte sürekli toplantılar düzenliyordu. Valilikte işte toplu ulaşımla ilgili ne gibi kurallar, ne gibi insanları hem yani hem ulaşımın devam etmesi gerekiyor hem de e, ama hastalık bulaşmasını engellememiz gerekiyor. E, mesela bu yerlere e, nerede duracağınızı belirleyen etiketler takılması, ona göre o sayıda e, içeriye yolcu alınması. Biz bunu mesela Japonya'da gördük. Japonya'dan e, önerdik. Hemen valilik de kabul etti. Türkiye'de o kullanıldı. Bunun gibi çok fazla örnek var.
Hı hı. Peki biraz konumuzdan bağımsız olacak ama sormadan da edemeyeceğim.
Evet.
Türkiye'deki yolcu profilini nasıl değerlendiriyorsunuz? Ben de toplu taşıma kullanan biriyim şu an için.
Hmm.
Dediğiniz gibi gerçekten çok büyük bir sirkülasyon var ve günde kaç sefer yapılıyor? Mesela kaç sefer yapılıyor bir günde?
Sefer sayısını ezbere söyleyemeyeceğim ama e, yani şey üç milyondan fazla yolculuk yapılıyor, onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Hatta geçen hafta tekrar yeni bir rekor kırdık. üç milyon yüz yirmi bindi rekorumuz.
Hı.
Şimdi üç milyon yüz altmış oldu galiba. Tam rakamı e, sonradan söyleriz.
<chuckles>
E, çünkü şey oluyor, birkaç gün içerisinde veriler tekrar akıyor. üç iki yüzü geçecek diye düşünebiliriz. üç iki yüz gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
Yolcu profiliyle ilgili şöyle söyleyebilirim. E, metrolar, toplu ulaşım aslında herkesin bir olduğu yerlerdir. Yani işte hani denir ya, camide herkes birdir.
Hı hı.
Yani hakikaten zenginle fakir, e, okumuşla okumamış. Toplu ulaşım da öyle yani. Dünyada da böyle. Yani çok ünlüleri, selebritileri de görürsünüz metroda. E, çok hani e, sosyal yardıma muhtaç insanları da e, görürsünüz. Herkes bir arada aynı seviyededir. E, bir kültürdür. Yani şehrin kültürünün bir, çok önemli bir parçasıdır metro.
Hı.
Ee, bizde de öyle olmaya başladığını düşünüyorum. Ve her hattın kendi tabii özelliği var, kendi kültürü var. Ee, Türkiye, İstanbul'da bir metro kültürü oluşmaya başladığını görüyorum. Biz de bunun için çok uğraşıyoruz. Bunun bir parçası insanların kendi oranın sahibi gibi hissetmesi kendisini.
Hı hı.
Ee, ama tabii e, şey hoyrat bir patron gibi değil.
<chuckles>
Ee, kendi bebeği gibi gören e, bir patron olması istiyoruz. Patronumuz olarak kabul ediyoruz halkı.
Hı hı.
Ee, onlar bizim patronumuz gerçekten de ama e, bebekleri gibi görmelerini istiyoruz. E, profil analizi yapıyoruz. Her hattın profil analizini yapıyoruz ve raporlu, raporlanıyor bana da. E, ama yani her kesimde insan her hattı kullanıyor ve e, bu farklı sosyal, ekonomik olarak farklılıklar olan bölgeleri de birbirine bağlıyor.
Hı hı.
E, yani mesela işte şeyde e, M sekiz hattı işte Dudullu'dan Bostancı'ya geliyor. İstanbul'un tam Marmara sahilini daha içerideki bölgelere bağlıyor gibi. Şimdi yapılmak, bitmek üzere olan Göztepe Ataşehir Ümraniye hattı var.
Hı hı.
Kazım Karabekir'e kadar gidecek. Orası Kazım Karabekir'i Göztepe Parkı gibi yerleri bağlayacak. Ee, aslında öyle yani şehri büyük bir avantaj.
Çok büyük bir avantaj aslında baktığınız zaman.
Ee, bölgeleri de birbirine eşitleyen de bir şey aslında.
Hı hı.
Yani daha e, geri kalmış veya ekonomik olarak geri kalmış, yanlış anlaşılmasın, bölgeleri daha değerli hale getiriyor, getirebiliyor metro ulaşımı olduğu zaman. E, çünkü şey gibi böyle yani ışınlanmanın günümüzdeki hali diyebiliriz.
<chuckles>
Yani metroya bindiysen sen biliyorsun ki yüzde doksan dokuz nokta dokuz ihtimalle, yani şeyde gecikme çok az olur metroda. Bizde yüzde doksan dokuz buçuğun üzerinde zamanında sefer oranımız var. doksan dokuz nokta dokuz civarında gerçek sefer gerçekleşme oranımız var. Sefer iptalleri çok az İstanbul'da.
Yani bindiğin zaman biliyorsun ki sen işte on iki buçuk dakika sonra işte beş kilometre ötedeki istasyonda olacaksın.
Harika bir şey bu.
Evet, böyle olduğu için e, metroya binmek artık sanki orada olmak gibi oluyor.
<chuckles>
Yani o iki yeri birbirine tam olarak bağlamış gibi oluyorsun. O yüzden de insanlar, aa ben burada oturacağım, burada oturup da işte on lira kira vereceğime yedi lira kira verip de şurada oturabilirim, metroyu kullanabilirim diye bakıyorlar.
Hı hı.
Ee, tabii Türkiye'de enflasyon olduğu için baktığınızda metrolara da yılda en az bir kere, bazen iki kere zam yapılıyor. Ee, bu da bir konu oluyor tabii ki ama e, Türkiye'deki genel faktörlerdeki artışın çok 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 altında e, metrolara ve otobüslere zam yapıldı. Onu çok net söyleyebilirim. Yani e, şu anda baktığınızda dünyadaki en ucuz metro Türkiye'de.
Hı hı. Hı hı. Ve şuna da değinmek istiyorum. Eee, Türkiye'de özellikle İstanbul'da artan bir trafik var.
Evet.
Bu trafikten kaçan insanların çoğu tabii ki metroyu kullanıyor. Dediğiniz gibi her şey net ortada.
Evet.
Altı durak mı gelecek? O <chuckles>
Kaçsınlar ve kullansınlar. Biz onu istiyoruz. Yani e, çünkü e, şehre, ülkeye çok faydalı bir şey. E, her araba kullanmayıp metroya bindiğinizde inanılmaz karbon ayak izinizi küçültüyorsunuz. O arabaya beş kişi bile binse bu böyle ama çoğu arabalara bir iki kişi bindiği için e, inanılmaz bir fayda. E, şehre gürültü olarak, işte karbon emisyonu olarak, e, trafik sıkışıklığı olarak e, çok büyük bir e, zarar veriyorsunuz araba kullandığınız zaman. E, her ara, bunu kullandığınızda ekonomik olarak da çok büyük fayda sağlıyorsunuz. Bir arabanın sahip olma maliyetini, bakım maliyetini, işte yakıt maliyetini, otopark maliyetini, geçerkenki yol yollara verdiğiniz paraları topladığınız zaman çok da ciddi bir rakam çıkıyor aslında.
Hı hı.
Yani çok çok ucuz buna göre e, toplu ulaşım kullanmak. Toplu ulaşım candır, toplu ulaşım kullansın halkımız.
Peki yapay zekaya geri döneceğim ama şunu da merak ediyorum. Eminim ki izleyenlerimiz de merak ediyordur. Sefer sayıları sizce yeterli mi? Bir artış olacak mı yoksa? Özellikle mesela sabah, e, saatlerinde ve akşam çıkış mesai saatlerinde bir artış söz konusu mu?
Hmm. Hmm. Ee, şöyle biz kendi filomuzu full utilize ediyoruz pik saatlerde.
Hı hı.
Yani elimizdeki araçları full kullanıyoruz. Şey yok hani seferleri e, sefer artırabileceğimiz bir araç elimizde e, filosu yok e, pik saatler için.
Hı hı.
E, pik olmayan saatlerde bir miktar düşürülüyor ama o da her zaman yolcu konforuna bakılarak yapılıyor. E, orta uzun vadede e, bir miktar e, araç e, artışı ihtiyacı var. E, ama bunlar da biliyorsunuz bütün bu yatırımlar e, işte Cumhurbaşkanlığı Strateji Başkanlığı artı e, hazine onayından geçmek zorunda. Bunlar epey geciktiği için e, araç siparişleri daha e, geçen senenin başlarında verildi.
Ve yapılmakta olan bir yüz yüz yirmi araç artı otuz dört araç, işte yüz elli civarı araç siparişi yapılıyor şu anda, geliyor.
Hı hı.
Bunların bir kısmını da biz üretici, üretiyoruz. Metro İstanbul'un aynı zamanda çok önemli bir Ar-Ge birimi var. Türkiye'de raylı sistemlerin geliştirilmesiyle ilgili önemli bir Ar-Ge birimi var. Bu Ar-Ge biriminin en önemli projesi de işte Tram otuz dört olarak adlandırdığımız İstanbul'un beşinci nesil tramvayı. Kendimiz o tram, Türk tamamen kendi Ar-Ge mühendislerimizin tasarladığı tramvayı üretiyoruz şu anda.
Hı hı.
Üretimi devam ediyor. İşte önümüzdeki yıldan itibaren de ilk teslimatlar başlayacak.
Hı hı. Şimdi ulaşımda dünyada dünyayı konuştuk, dünyadaki örnekleri verdiniz ama ben biraz daha İstanbul özelinde konuşmak istiyorum.
Hı. Tabii.
Aslında az çok bahsettiniz yine az önce ama biz e, dünyaya göre şu an hangi konumdayız, neler yapıyoruz ve daha fazla gelişme kat edebilmemiz için de projeleriniz var mı?
Hı. Ee, şimdi bazen işte trafik e, sıkışıklığı ile ilgili konu oluyor. Trafik sıkışıklığı, yani dünyadaki, e, dünyayı gezen herkes e, görür bilir. Yani her tarafta çok müthiş trafik sıkışıklığı var. E, hiçbir majör şehirde trafik sıkışıklığını azaltmaya, trafiği rahatlatmaya kimse çalışmıyor artık.
Hı hı.
Bunu çalışmak çünkü e, yanlış bir e, hareket oluyor. Siz yol yaptıkça, köprü yaptıkça yeni araç sayısını arttırıyorsunuz. E, tam tersine insanlara ulaşım alternatifleri sunarak, hatta özel araç kullananı kullanan bir şekilde kullanımı pahalılaştırılıyor dünyanın birçok yerinde.
Hı hı.
Yani bu da şunu getiriyor mesela işte Londra'da Transport for London, yani Londra'nın toplu ulaşım idaresi otoritesinin gelirinin en büyük kalemi ne biliyor musunuz? Londra'nın merkezine e, araçların girer, girerken ödemesi gereken bir para var. Bir abonelik almak almaları gerekiyor. Bir özel etiket takmaları gerekiyor. O etikete ödedikleri paralar toplu ulaşım idaresine geliyor. Yani ne olmuş oluyor?
Hı hı.
Özel aracını kullanan aslında metro kullananın parasının bir kısmını karşılamış oluyor. E, niye? Çünkü o kirletiyor dünyayı.
Hı hı.
Yani işte ben eğer ara, kendi özel aracımı kullanıyorsam, siz metroya biniyorsanız ben dünyayı kirlettiğim için, ben o şehri kirlettiğim için ben sizin o metroya binmenizi daha ucuz olmasını sağlamak zorundayım.
Hı hı.
Ee, yani çünkü yasaklayamayacağınıza göre, hani özgür bir dünyada araba kullanmak yasaklanamayacağına göre, ama bir miktar zorlaştırmak, bir miktar.
<chuckles> Evet.
O yüzden e, hep e, toplu ulaşıma yatırım yapıyor bütün dünyadaki ülkeler ve özellikle raylı sistemlere yatırım yapıyor. Ee, yani Sayın Ekrem İmamoğlu'nun da hep e, ilk günden itibaren biliyorsunuz ki en büyük önceliği hep e, metro yatırımları oldu. Hep bununla gündeme geldi. Bu da doğru bir seçimdi yani.
Hı hı.
köprüler, kavşaklar değil öncelik. Yaparsanız hiçbir işe de yaramaz. E, yani şu anda da işte Dubai'de de, Londra'da da, Brüksel'de de, Riyad'da da inanılmaz trafik sıkışıklığı var. İstanbul çok ince uzun bir şehir olduğu için bizde yollar daha uzun sürüyor. O yüzden bazı endekslerde yüksek çıkıyoruz ama tabii İstanbul gibi böyle bir ucundan bir ucuna gitmesi bu kadar uzun olan çok az şehir var.
Hı hı.
Dünyadaki şehirlerin hepsi daha çok yuvarlak, işte iç içe dairelerden soğan katmanları gibi şehirlerin yapısı.
Hı hı.
Bizde e, ince uzun, yani zaten İstanbul'un böyle iki tane şerit, yaklaşık otuz kilometre kalınlığı var. Onun da işte yarısı kullanılıyor. on beş kilometre genişliğinde ama işte e, yüz yüz elli kilometre uzunluğunda bir şerit. E, bunun için de e, uzun sürüyor trafikteki zaman kayıpları. En önemli projelerimizden biri tabii Hızray projesi.
Hı hı.
İstanbul'un bir ucundan bir ucuna bir saatin altında ulaşım sağlayacak olan bir proje. Ee, Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan Beylikdüzü'ne kadar gidecek. Marmaray'dan çok farklı. Marmaray'ın e, Marmaray çok değerlidir. E, Gebze'den başlar Halkalı'ya kadar ama çok fazla, kırktan fazla durakta durarak gider.
Hı hı.
E, çok fazla noktaya ulaşırsınız ama çok uzun sürer.
Evet.
Yani burada hep trade-off, yani bir balans var. Bir şeyden vazgeçerek bir şey yapacaksınız. Ee, bizim e, Hızray projemizde ise sadece on dört tane durak var.
Hı hı.
Çok daha hızlı, e, işte yüz altmış yüz seksen kilometrelere ulaşacak. on dört tane özel seçilmiş hub noktada duracak. O noktalardan aktarmayla diğer modları kullanarak yerinize ulaşabileceksiniz. Ee, çok önemli bir proje.
Evet. Peki trafik kazalarında yapay zekayı kullanmaya yönelik, e, neler düşünüyorsunuz?
Hmm. Ee, ya trafik, ben tabii daha çok toplu ulaşımdan sorumluyum. Trafik alanı ile ilgili çok e, benim alanıma girmiyor açıkçası.
Hı hı.
E, ama or orayla ilgili de e, şunu söyleyebilirim. İşte sinyalizasyon sistemleri var.
Hı hı.
Sinyalizasyon sistemleri e, yani e, hem akışı en iyi şekilde sağlayacak hem de e, yayaların ve araçların güvenliğini sağlayacak şekilde olması lazım.
Hı hı.
E, bunlar da e, bunlarla ilgili yatırımlar da devam ediyor. Yani zaten İstanbul'un çok büyük kısmı artık akıllı e, trafik lambaları vesaire var. E, bu, bu şekilde sağlanıyor. Yani bunun dışında çok söyleyebileceğim, ekleyebileceğim bir şey yok.
Hı hı. E şimdi formatımız tabii ki yapay zeka ile ilgili olduğu için ben de daha çok yapay zekaya yönelik sorular yönelttim.
Tabii.
Oraya birkaç tane merak ettiğim soruları da sordum ama şimdi yapay zekayı tabii ki kullanmaya devam edeceksiniz ve, e, bizim artık hayatımızda var olan bir şey yapay zeka.
Buyurun. Evet. Evet.
E, görmezlikten gelmememiz gerekiyor.
Hayır, gelemeyiz.
E, tam tersine, e, hangi alanlarda ne kadar faydalı kullanabilirsek bizim açımızdan da bu kadar iyi.
Evet. Doğru.
Keyifli bir sohbet oldu. E, teşekkür ediyorum ama öncesinde röportajımızın sonunda konuklarımıza, e, bir soru yöneltiyoruz. Hayatınızda yaşadığınız dönüm noktası, e, var mı? Tabii ki vardır. Ama sizi en çok etkileyen, e, ne oldu?
Oo.
Şöyle aslında ben işte master yaptığım, mezun olduğum okul Fransa'da bir okuldu. beş yılda bir bunun mezunlar buluşmaları oluyor. Buna sık sık gidiyorum. Yani sık sık dediğim beş yılda bir hiç kaçırmadan gidiyorum, öyle söyleyeyim. En son gittiğimde e, böyle bir takım eğitimler ve e, çalıştay gibi şeyler de düzenliyorlar eski mezunları bir araya getiren. E, şundan bahsediyordu. İnsan hayatı eskiden üç aşamalı e, bir hayat bakışı vardı. İşte eğitim, çalışma ve emeklilik. Yani bu biraz siz gençlere de şey gibi olsun, e, tavsiye gibi olsun, bak, hayata bakışınızla ilgili. Üç aşamalı bir hayat bakışı vardı. Artık böyle bakamayız hayata. Çünkü birincisi ömür beklentisi çok arttı. Yani artık işte seksen yaşında ölen birini erken öldü diye bakılıyor. Yani artık yüz yaşına kadar yaşamak çok normal bir şey haline gelecek önümüzdeki dönemde. Ama eğer hayatımızı ekonomik olarak, psikolojik olarak ve verimli bir yaşam yaşamak anlamında doğru planlayamazsak yüz yaşına kadar yaşamak aslında çok iyi bir şey değil. Çok kötü bir şey.
Evet, evet.
O yüzden hayatımızın içinde sürekli dönüşümler, değişimler, kırılma noktaları olması lazım. Olumlu, olumsuz kırılma noktaları da var ama hayatımızı sürekli dönüşümlerle geçirmemiz lazım. O yüzden artık insanlar işte hayatlarının bir döneminde profesyonel çalışıyorlar, bir döneminde girişimcilik, sonra belli bir yaştan itibaren sosyal şeyler girmek zorunda. Benim de bu anlamda aslında yani yirmi beş yıl civarı bir özel sektörde profesyonel hayattan sonra İ B B'ye geçmem herhalde önemli bir kırılma noktasıdır.
Hı hı.
Bu aslında benim gibi birçok arkadaşım var böyle özel sektörden gelen. Bizler için bir anlamda fedakarlık. Çünkü ekonomik olarak biz çok daha iyi şartlardan çalışırken burada, burada buraya geldik.
Hı hı.
Ama ne var içerisinde? Başka hiçbir yerde bulamayacağınız hazlar var. Yani başka hiçbir yerde bu kadar yaptığınız işler hayata dair topluma dokunmuyor. Bu kadar etki yaratmıyor. Aldığınız kararlar insanlara olumlu olumsuz etkilemiyor. Ama inşallah tabii olumlu karar verdiğiniz sürece de onun yarattığı haz çok farklı.
Hı hı.
O yüzden sosyal tarafı da var. Bunu hayatımdaki önemli bir kırılma noktası olarak görüyorum. Hiçbir zaman da pişmanlık duymadım. Tabii şu anda çok tatlı, keyifli günler yaşamıyoruz. Hepimiz, hepiniz biliyorsunuz.
Evet.
Ama inşallah daha keyifli günler yaşayacağız. Benim hayatımda önemli kırılma noktası burasıdır.
Peki, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Ağzına sağlık diyeyim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Teşekkürler.